Tamanna çok bencil bir kadındır. Ona kadın denilmesini bile hak etmiyor.
Sen daha Tamanna'yı tanımıyorsun Dil Awaiz.
Hemen evime gitmek istiyorum.
Sana hiçbir yere gidemezsin dedim. Dinle, hiçbir yere gidemezsin. Burada benimle birlikte kalacaksın.
Sana evime gideceğim dedim. Aa!
Tamanna bir çukur gibidir. O çukura düşmemen mümkün değildir. O hiç kimsedir. Kendi öz kardeşini bile çıkarlarına kurban etti. Çıkarı söz konusu olduğunda gözü kimseyi görmez. Tamanna ile görüşürsen kaybeden taraf hep sen olursun. Bunu yapma lütfen. Onunla görüşme. Yapma bunu. Onunla görüşme.
Her kimse senin bir akraban olabilir ama arkadaşın olamaz Dil Awaiz. İyi birine benzemiyor. O yüzden de diyorum ki senin arkadaşın olması mümkün değil. Ve senin iyiliğini istemiyor Dil Awaiz. Ancak düşmanın olabilir. Ve bundan böyle onunla görüşmeyeceksin. Ve lütfen bu sefer sana söylediğimi yap. Çünkü kimin dostun ya da düşmanın olduğunu bilemezsin.
Dil Awaiz o kadınla görüşüyordu ama biz bunu hiç fark etmedik. İştiyak'a rica ettim. Tamanna ile ilgili bir araştırma yapacak. Neye bulaştığını bilmiyorum. Belki de ona güvendiğimizi yeterince gösteremedik. O yüzden sana kaç kez anlattım. Bir şekilde ona güvendiğimizi göstermek zorundayız diye.
Ben çok büyük bir hata yaptım baba.
Pekala, onu buluruz. Sen merak etme.
Tebrik ederim Sermet Bey. Dil Awaiz artık burada. Sonunda kavuşacaksınız, sözümü tuttum. Onu sakinleştirmek için biraz zamana ihtiyacım var. Çok fazla sürmez. Endişelenmenize gerek yok. Mutlaka anlayacaktır. Anlamasını sağlayacağım.
Hemen arabayı çıkarsınlar.
Anne,
Bir yere gitmem gerekiyor. Ne oldu?
İskender neden ona olan sevgimi görmüyor? Ona olan aşkımı anlamıyor. Dil Awaiz'de ne var ki? Deliler gibi onun peşinde dolanıyor. Bir şey olmalı anne. Bu seferki halinden çok korktum. Tıpkı aklını kaybetmiş biri gibi davranıyordu. Ve göreceksin. Sadece Dil Awaiz'i bulmayacak. Aynı zamanda sırf onun yüzünden bütün dünyayla savaşmak zorunda kalacak.
İstediği kadar delirsin kızım. Bu saatten sonra kimse artık o kızı evde tutmaz. Bir erkeğin aşkı aslında bir balona benzer. Onu ne kadar şişirirsen şişir, sonunda mutlaka iner. İskender de işte öyle bir adam. Şu anda kendini bundan sorumlu hissediyor. Ama onun geçmişinden kurtulamaz.
Anne! Hayır. Bir erkeğin aşkı balon gibidir dedin. O zaman İskender benim de geçmişimden kurtulamaz, öyle değil mi?
Numarayı araştırdın mı? Adresi ne? Mutlaka bir şeyler öğrenmiş olmalısın.
Ne söylemeye çalışıyorsun? Ne yani, basit bir adresi bile bulamadınız mı? Sana daha kaç kere karımın bu numarayla konuştuğunu söylemek zorundayım? Evet. Lütfen, teşekkür ederim. Lütfen bir an önce o adresi benim için bul. Eğer bulursan sana çok minnettar kalırım. Hiçbir işe yaradıkları yok. Allah aşkına nereye kayboldun Dil Awaiz? Seni nerede bulacağımı bilmiyorum.
Buradan hiçbir yere ayrılamazsın. Aklındaki her şeyi unutacaksın.
Bütün bunları neden yapıyorsun? Benden ne istiyorsun?
Ah, neden acelecisin? Ne istediğimi yakında öğrenirsin. Şimdilik sorularına cevap yok. Ne diyorsam onu yapacaksın.
Sen gerçekten zalim ve bencil bir kadınsın. Herkes bana sana güvenmememi söylemişti ama ben sana güvendim ve seni annem gibi gördüm. Anneler hep böyle mi oluyor? Sana ihanet mi ettiler?
Tamanna duygularınla işini birbirine karıştırmaz. Bu her zaman benim kuralım. Kimsenin bu kuralı bozmasına izin vermem. Annen yaşasaydı sana söyleyeceği şey kurallara karşı çıkma olurdu. Her şeyin üstesinden gelmeyi bilirim. Hadi hazırlan bakalım.
Bana ne söylersen söyle seni dinlemeyeceğim.
Senin yerinde olsam bunu yapmam. Her yere dikkatli bakar mısın? Burası babanın evi değil. Tamanna'nın evi canım. Aslında örümcek ağına benzer. Örümcek ağı nasıldır bilir misin? Her şeyi içine hapseder. Onun avısın. Seni yakaladı. Söylediklerimi yapmadığın sürece buradan çıkamayacaksın.
Umarım anlıyorsundur. Hı? Gulab!
Evet hanımım.
Harika olacaksın. Kıyafetin. Hazırlan.
Sana her zaman saygı duymaya çalıştım. Üstelik seni bu evin en büyüğü olarak gördüm. Ama sen ne yaptın? Kaşa'nın bunu bildiğini iddia ederek Şahabuttin'in önünde yalan söyledin.
Hayır, yalan söylemedim. Olan buydu ve doğruyu söyledim.
Kesinlikle yalan söylüyorsun. İftira atıyorsun. Çünkü Tamanna diye birini tanımıyorum ben.
Ben yalan söylemiyorum. Boşuna yalan söylemediğimi ve kimseyi suçlamadığımı bilirsin. Doğruyu söyledim.
Ne kadar bağırırsan bağır bu gerçeği değiştirmez. Bunu niye yapıyorsun Akabi? Oğlum sana ne yaptı söyler misin?
Bakın ben yalan söylemedim. Söylediğim o şey doğruydu.
Hayır, yalan söylüyorsun. Sen bir yalancısın. Sen kesinlikle bir yalancısın. Bunu kabul et.
Siz de annesiniz. Sakladığınız şeyler var. Siz de bunu kabul edin.
ਹੰਝੂ ਮੇਰੇ ਯਾਦਾਂ ਦੀ ਕਹਾਣੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਦਰਦ ਵਿਛੋੜੇ ਵਾਲੇ ਰੂਹ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਦਾਗ ਬੇਵਫਾਈ ਵਾਲੇ ਦਿਲੋਂ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦੇ ਨੇ। ਖੇਡ ਮੁਕੱਦਰਾਂ ਦੀ ਏ, ਲੁਕ ਲੁਕ ਰੋਂਦੇ ਨੇ।
Dilawaiz'in birkaç kez bu kadınla görüştüğünü biliyorum. Ona kadının kim olduğunu sordum. Bana bir akrabası olduğunu söyledi ama kadının hali gerçekten çok tuhaftı amca.
O kadının adı neymiş?
Sanırım adı Tamanna'ydı.
Kesinlikle eminim. Bu Tamanna'nın işi.
Buraya senin için gelmedim Nawab Şahabüddin. Sitare için geldim. Ve sakın unutma. Kızının üzerinde benim de hakkım var. Kızını gözlerinin önünden alıp götürmezsem bana da Tamanna demesinler. Sermet Bey? Sermet Bey.
Aa, <laughs> çekinme gel. Dinle, seni ne zamandır beklediğimi tahmin bile edemezsin.
Ben size ne demiştim? Söz verdim mi mutlaka yaparım.
Evet, doğru söylemişsin. Umarım onu ne kadar sevdiğimi, onun için deli olduğumu da söylemişsindir.
Şu anda karşınızda. Ne kadar sevdiğinizi kendiniz de söyleyebilirsiniz.
Evet ama ona olan aşkımı nasıl anlatacağımı hiç bilmiyorum. Çekinme, gel hadi.
Sakın dokunma bana.
<laughs> Ay.
Hiçbir şey olmayacak. Hadi gel, hadi hadi.
Sana bana dokunma dedim.
Ona böyle davranamazsın.
Ama
Burada bir dakika daha kalamam.
Bunu aklına bile getirme. Bir daha bu evden çıkıp gitmeye kalkarsan o zaman senin de sonun Sitare gibi olur. Ölür gidersin. Hı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.